Arkadaşlar ilk şehir dışı vlog, yurt dışı diyordum. Allah söyletti. Trabzon'a gidiyorum. Trabzon benim memleketim aynı zamanda. Böyle birkaç gün kafa dinleme falan ama şimdi şöyle bir şey var. Bu yüzden hemen affınıza sığınıyorum. iPhone'lar için küçük bir kulaklık jack aparatı oluyor ya. Ekrana gelir şimdi birazdan. Ben ondan sipariş vermeyi unutmuşum yola çıkmadan önce. O yüzden en azından onu alana kadar mikrofonsuz maalesef. Ama yol üstünde bir yerden alacağım. En kötü ihtimalle vardığımızda orada bir yerden alacağım. Şimdi muhteşem tesisler diye bir yere geldik yol üstünde. Orada bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Trabzon vlogu başlıyor. Çorum yakınlarındayız şu anda. Bayağı sıcak bir hava var. Çorum'a ne kadar kaldı?
30 kilometre falan galiba.
Bir yerde durduk, bir tane kuş şov yapıyor da bulamadık hangisi olduğunu. İnanılmaz ötüyor. Şimdi bu vlogu çekmemin amacı aslında hem kanalda bir vlog olsun hem de Karadeniz'de güzel yerlere gideceğiz. Böyle güzel sinematik fotoğraflar falan da çekmeyi düşünüyorum eğer fırsat bulursam. Yolda da aslında birkaç yer vardı güzel çekmek için ama geçtik. Çok sıcak ama yani gerçekten yaz gibi yani şu an. Büyük ihtimalle yağmurlu bir hava var Trabzon'da. Yani 3-4 gün öyle olacak gibi. Ama olsun, severiz. Karadeniz'i yağmurlu severiz. Çamurlu severiz. Abartmadığı sürece. Şimdilik yola devam. Güzel bir benzin istasyonu görünce çekmek istiyorum. Çünkü böyle fotoğrafı izleyen herkes de farklı hisler uyandırabiliyor. Bende de aynı şekilde. Yanımda da birkaç tane abim var. Hazır gelmişken çekelim. Şimdi Samsun Çakallı tarafındayız. Burada menemen yiyeceğiz.
Çakallı'nın menemeni meşhur, belki bilenler vardır. Şimdi güzel bir menemen yiyeceğiz. Kelin Yeri adlı mekandayız. Hatta yakın bir arkadaşımın, ısrarla her şeyi yanlış söyleyen arkadaşımın Kelin Teri diye söylediği yer burası. Birazdan tabelayı da göstereceğim. Kelin Yeri olduğuna şüphe edemeyeceğiniz bir tabela tasarımına sahip. Şimdi içeride menemeni de göstereceğim size. Yıllardır geliyoruz buraya. Bir bakalım nasıl. Yeryüzünün en pahalı domates çorbasını yedik. 5 kişilik menemen 680 lira. Siz artık pay biçin.
Ve sadece çayla.
Çay, evet, bir de yanında çay.
Sadece çayla.
Şimdi tekrar yola çıktık. Sahile az kaldı. Kemençeler birazdan başlar. Görüşürüz. Evet, biz dün akşam aslında Trabzon'a geldik. Trabzon'a geldik ama arkadaşlarımızla böyle vakit geçirdik, epey görüşmedik falan. O yüzden çekim yapmadım. Bu sabah da Sümela Manastırı'na geldik ama aslında anonsta şunu yapmayı düşünüyordum. Türkiye'de birçok kişi için güzel bir yer ama buralı olanlar için dünyanın en güzel yeri diyecektim. Öyle idi. Ama artık bir ticarethaneye dönmüş. Normalde arabanızla manastırın oraya kadar çıkabiliyordunuz ama şimdi arabanızı aşağıda bırakıp dolmuşa binmeniz gerekiyor. 4 kilometre yol yürütmemek için güya insanlar sizi dolmuş tutmuşlar ama o aradaki 4 kilometreyi gezemiyorsunuz ve fotoğraf çekemiyorsunuz, keşfedemiyorsunuz. Dolmuşta binip belli bir yerde inmeniz gerekiyor. Adeta bir turla gelmiş gibi aslında. Ben de burada büyümüş birisi olarak tabii ki çok canımı sıktı yani. Ama şimdi yine Sümela Manastırı'na doğru çıkıyoruz. Orada birkaç keşif yapacağız, fotoğraflar çekeceğiz. Ben yine böyle ara ara size çekimler yaparak göstereceğim buranın nasıl olduğunu. Şimdilik orada görüşürüz. Yani aslında şu menemen faciasından sonra çok şikayetçiymişim gibi olacak ama değil. Hatta Sümela'nın önceden nasıl olduğunu şimdi nasıl olduğunu anlatacak bir arkadaşım var yanımda. O sizle paylaşsın.
Yok.
Paylaşmayacağım mı?
Hayır.
Göster.
Paylaşmayacağım.
<laughs> Tamam, paylaşmayacağım.
Paylaşsana yani.
Şimdi sizi bu güzel kemençe resital ile baş başa bırakıyoruz. O zaman
Oynama sen, boş ver. Düğün geçti. Sen gel.
İyi gidi Karadeniz Karadeniz.
Şimdi burası herhalde kapalıymış bu kısmı. Yeni açılmış. Burada rahip odaları var. Keşiş hücreleri var. Keşişlerin hapsedildiği hücreler burada oluyor genelde. Bu tarafta da böyle bir hücreyi görüyoruz burada da. Sen beğendin mi? Harika. Burada zaten kalabalık var. Ama her yere isimlerini yazmış insanlar. Her yere. Bütün fresklerin üstüne. Yıllardır buranın kanayan yarası o aslında. Her yere isim yazmışlar. Erkek ya. Alfa.
Bu ne? Bak. Ne bu? Al. Al.
Arkadaşlar orada
Al al tamam. Al.
Evet, tavuk. Ne demek yani? Montta ne var? Gayet güzel mont.
Hayır, mont için demiyorum. Doğan'ın kendisi <laughs> için de.
Ya bırak ya Fatmacığım ya. Hadi neredesin?
İşte bu.
Kömür nerede?
Ama buralarda ışık yok mu? Ha.
Sabah kahvaltısı için tabii ki pideye geldik. Benim Trabzon'la ilgili en çok özlediğim şey Trabzon ve diğer Karadeniz şehirlerinde bir sürü pideler yapılıyor ama buranın yani Trabzon pidesinin farkıyla ilgili çok fazla <laughs> detaylı bir bilgiye ulaşamadım. <laughs> Bence güzel yani, çok güzel. O güzelliği olabilir. Yeme şeklini hemen gösteriyorum şimdi size. İlk önce bol tereyağı. Bazılarına çok yağlı gelebilir ama ben alışkınım yani. Böyle tereyağını eriteceğiz. Şimdi kenarından kopardım. Tereyağı ile beraber aldım. Çok iyi ya.
İşte bu.
Vallahi çok iyi.
Konuşamıyorum.
Tamam, şimdi biz yiyeceğiz. Hadi görüşürüz. İyi gidi Karadeniz, Karadeniz.
Hayvan gibi dur.
Öyle dedikten sonra durası geliyor.
Trabzon Yeşilbük köyündeyiz. Benim çocukluk arkadaşımın köyü burası. Burada hem kendi evi var hem de çocukluk hayaliymiş herhalde, değil mi? Tamam. Çocukluk hayali olan bir ağaç ev yaptı burada. Kendi yaptı birkaç arkadaşıyla beraber. Airbnb'de aynı zamanda kiralayabiliyorsunuz. Trabzon Yeşilbük köyünde. Kiralamak isteyenlere bakabilir. Çok güzel manzarası var. Evin içi de çok güzel. Şimdi zaten evin içinin görüntülerini görüyorsunuz siz. Birazdan da çıkacağız orada. Biraz sohbet edeceğiz. Balkonda oturacağız filan. Çay içeceğiz. Kuş sesleri eşliğinde çok güzel bir yer. Birazdan orada görüşürüz. Hatta şu tarafı da göstereyim ben size. Burası da böyle alabildiğine orman. Çok güzel sık ağaçlar var. Birazdan ağaç evde zaten biraz vakit geçireceğiz. Burası aslında şu anki adı Yeşilbük Köyü demiştim. Eski adı da Kilat. Kilat Yunanca'da neydi?
Küçük çukur.
Küçük çukur demek. Eski Rum Ortodoks yerleşim yeri burası. Genelde biz aramızda, kendi aramızda hadi Kilat'a gidelim, Kilat'a gidiyoruz falan filan diyoruz ama aslında bunu internetten baktığınız zaman ismi Yeşilbük Köyü olarak geçiyor. Çok tatlı, çok güzel bir yer. Hani bu yeşille mavinin birleştiği nokta denilen, ondan sonra böyle doğayla iç içe denilen çok güzel bir yer. Ağaç evin yapımında Hasan da Doğuş'a çok yardım etmişti. Bize anlatacak. Anlat.
Kardeşim bir gün buraya geldim.
Hı.
Doğuş pandemi dönemiydi.
Hı.
Böyle bir şey hayallerinin olduğunu söyledi. Zaten dedeleriyle beraber geçmişte buraya o şekil bir şey yapmışlar.
Hı.
İlkten yapmayacaktılar yani, böyle dediler bir düz bir şey yapalım falan. Sonra bir gün geldiğimde zeminini falan yapmışlardı. Böyle birbirimizi bir gaza verdik, yaparız ederiz. Ki Cenkay'ın ekürleri var burada. Lojistik Cenkay'dı.
Hı hı.
Köyün gençleri diyelim. Onlar sağ olsun. Onlar olmadan kesinlikle olmazdı yani. Doğuş kardeşim mühendis zaten biliyorsun.
Hı hı.
Kafada projeyi çizmiş. Ben çakıcıydım. <laughs>
Ha.
Ben genelde akşamdan geliyordum daha doğrusu.
Hı.
Çalışıyordum çünkü.
Hı.
Tabii. Buraya geldiğim zaman burada güzel bir ekiple beraber oluyorduk.
Hı hı.
Makara tukara. Ekstra.
Kaç ay sürdü yapımı?
Kaç ay sürdü? 3-4 ay falan sürdü. 3-4 ay sürdü. <laughs>
İfade verin. Silah zoruyla ifade verin.
Tutsana bana.
İntihar edip geldi. Beni kullandılar burada.
Acı annede bazen var ya adam böyle vuruyor kafadan da kafası öyle bir video vardı da.
Tamam. <laughs> Neticede zaten detay görüntüleri göreceksiniz. Ben burada çok sağlıklı bir ortamda değilim. <laughs> Oksijen az burada. Bu kadar.
Yani şöyle.
Abonelerime demek istediğim bir şey var mı?
Doğan Kayacık'ı takip edin. Biz yıllardır takip ediyoruz.
Abone olun de.
Abone olun. Biz yıllardır oluyoruz.
Beğenin.
Yorum da yapın kesinlikle. Yorum önemli. Bu işin olmazsa olmaz arkadaşlar. Sizi seviyoruz. <laughs> Anladı ha. Ne demek bu? Yıllarını verdin Murat Uzun.
Teşekkür ederim kardeşim.
Yıllarını verdin.
Bölüm takılıyor.
Evet.
Açık mı mikrofon?
Açık.
<laughs> Tamam, kapat şimdi. <laughs> Doğancım yani çok fazla bu işlerle iştigal etmediğim için yani sosyal medya kullanıcısı biri <laughs> olmayarak sosyal medya kullanmadığım için.
Ama ilk YouTuber'lardan bir tanesi.
Tabii önce evveliyatımız var yani bizi bilen <laughs>
<laughs> Veliaht.
bizi bilen biliyor tabii. Yani
YouTube'un haberi yoktu sen ilk videoyu attığında.
YouTube'un kendinden de haber, <laughs> YouTube'a video atıldı, YouTube'dakiler bilmiyordu yani o dönemde.
Para kazanma özelliği yoktu yani.
Tabii çok gelişti daha sonra yani hızına yetişemedim, o yüzden bıraktım. Yani teşekkür ederim.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Rica ederim.
Mikrofonu alalım.
Alamazsın. <laughs> Hadi hiç benimsemedim değil mi?
İyi gidi Karadeniz Karadeniz. Bundan birkaç ay önce Trabzon'da babamın gazeteci arkadaşları, benim babam da gazeteciydi bu arada. Babamın birkaç özel eşyasını istemişlerdi benden burada bir basın tarihi müzesi kurmak için. Kurmuşlar. Şimdi ben de ilk kez ziyaret etme imkanı buldum. Burada babamın daktilosu, basın kimliği, eski bir fotoğraf makinesi, bir ödülü falan var. Bu daktiloyu ben çocukluğumdan biliyorum zaten. Son dönemine kadar köşe yazılarını da bunda yazıyordu. Benim için de güzel bir anı oldu. Aslında Trabzon'un şehir merkezinde ama haritada da konumu Trabzon Basın Tarihi Müzesi adı. Haritadan da bulabilirsiniz. Trabzon'a geldiğinizde de gezebilirsiniz. Burada çok güzel hem eski fotoğraf makineleri ve kameralar var. Hem içeride gazetecilikle alakalı çok eski ekipmanlar, ilk gazete küpürleri, Osmanlı döneminden, yakın tarihten çok fazla belge var. Çok da keyifli bir yer. Gelmişken babamın daktilosunu, fotoğraf makinesini ve kimliğini de görmüş olursunuz. Tavsiye ederim. Gezilmesi ve görülmesi gereken bir yer.
Ateş ne yapıyor? Seni mi çekiyor? Ateş. Ateş. Ateş.